Bu dersimizde AYT Matematik Planı ders föylerinde 17. föydeyiz. Yine gerçek sayı dizileriyle devam ediyoruz. İlk başlığımız toplam sembolü. Toplam sembolü arkadaşlar şu şekilde gösterilir. Sigma diye okunur. Sigma n k'dan p'ye kadar an demek ne demektir? AK'dan AK artı 1, AK artı 2 şeklinde AP'ye kadar olan tüm sayıların toplamıdır. Burada bizim için önemli olan birkaç tane eşitlik var arkadaşlar. Mesela bakın 1'den n'e kadar olan tüm sayıların toplamı TYT Matematik'te öğrenmiştik. N çarpı n artı 1 bölü 2. Burada bakın k değil de k kare derse 1'in karesi, 2'nin karesi bu şekilde n kareye kadar gittiğinde ise n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6. Sonrasında buradaki sayımız c sayısı sabit bir sayı ise n defa bunu tekrar ediyoruz. Yani n çarpı c. Son olarak 1 bölü k çarpı k artı 1. Şimdi bunu arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Bu kesri 1 bölü k eksi 1 bölü k artı 1 olarak yazabiliriz. Buradan n yerine 1 verdiğimizde 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Sonra 2 veriyoruz. Bu şekilde nokta nokta n'e kadar gidiyoruz. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Buradan alt alta toplarsanız 1 bölü 2'ler, 1 bölü 3'ler, 1 bölü n'ler gider. 1 bölü 1 eksi 1 bölü n artı 1 gelir. Buradan da payda eşitlediğimizde n artı 1 eksi 1'den payımız n gelir. Paydamız da n artı 1 olur. Dolayısıyla bu eşitlik bu şekilde ortaya çıkmıştır. Ezberlememize gerek yok. Dizinin ilk 10 teriminin toplamını toplam sembolü kullanarak ifade edin demiş. Burada sigmamızı yazıyoruz arkadaşlar. K eşittir 1'den 10'a kadar AN değil de buraya da 4K eksi 1 dediğimizde bu ifadeyi toplam sembolü ile ifade etmiş oluruz. Burada bakın K 1'den 180'e kadar demiş. Kosinüs 1 artı kosinüs 2 nokta nokta kosinüs 189'a 179'a kadar gidelim artı 180 diyelim. Şimdi bunun için neyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Trigonometride kosinüs alfa ve kosinüs 180 eksi alfayı bilmemiz gerekiyor. Kosinüs 180 eksi alfa kosinüs alfanın eksi 1 katıdır. Böyle bir eşitliğimiz var. Yani şöyle cos 1 ile cos 179'u topladığımızda işaretleri birbirine zıttıdır. Birbirini götürür. Aynı şekilde cos 178 ile cos 2'yi topladığımızda da yine birbirini götürür. Bu şekilde burada terim kalmaz. Burada arkadaşlar en sonda bakın ne kaldı? Kosinüs 180 kaldı. Bu da eksi 1'dir. Cevabımız bu şekilde Bursa.
Burada da logaritmadan bahsetmiş. Bakın k yerine önce 1 yazın demiş. Log 2 tabanında 3 bölü 2. Sonra 2 yazıyoruz. Log 2 tabanında 3 bölü 2. 2 yazdık. 2 ne olacak arkadaşlar? Burası 2 bölü 1 olacak. Burası 3 bölü 2. Sonra log 2 tabanında 3 yazarsanız da 4 bölü 3 şeklinde logaritma 2 tabanında 64 bölü 63'e kadar gidiyoruz. Şimdi hepsinin tabanı 2. Dolayısıyla hepsini çarpacağız. Burası 2 bölü 1 arkadaşlar. 2 bölü 1 çarpı 3 bölü 2 nokta nokta 64 bölü 63 diyoruz. 2'ler gider, 3'ler gider, 63'ler gider. Buradan logaritma 2 tabanında 64 gelir. 2 üzeri 6 64'tür. Dolayısıyla cevabım E şıkkı. İndirgemeli dizi arkadaşlar terimleri birbiriyle bağlantılı olan dizilerdir. İndirgemeli dizilerde genellikle bir başlangıç değeri vardır ve herhangi bir terimi veya toplamını bize sorar. Mesela bakın arkadaşlar, burası indirgemeli bir dizi çünkü terimler arasında şu şekilde bir eşitlik verilmiş. N yerine 1 verdiğimizde A2 eşittir A1 artı 2 çarpı 1. Sonrasında 2 verdiğimizde A3 eşittir A2 artı 2 çarpı 2. Bizim aradığımız arkadaşlar A11 değeri. Bu şekilde devam ederseniz A11 eşittir A10 artı 2 çarpı 10'dur. Şimdi taraf tarafa topladığımızda ne olur? A2'den A11'e kadar olan terimler. Burada isterseniz her iki taraftaki aynı olanları sadeleştirelim. A2'ler, A3'ler, A10'lar gider. Sadece A11 kalır. Sağ tarafta A1 var. A1 değerimiz soruda verilmiş 4. Sonra 2 çarpı 1, 2 çarpı 2. Buradan da 2 çarpı 10'a kadar terimler var. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. Yani burada 4 artı 2 çarpı 1'den n'e kadar olan terimlerin toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Dolayısıyla düzenlerseniz buradan cevabım C şıkkı. Dizimizin ilk terimi eksi 2 olduğuna göre AN dizisinin genel terimini bulun demiş. Şimdi n yerine 1 yazalım. 1 yazdığımızda A2 eşittir A1 artı 4 çarpı 1 eksi 4. Bunlar gider. A1 değerimiz yani eksi 2 eşit. Şimdi A1'imiz de eksi 2, A2'miz de eksi 2. Sonra n yerine 2 verelim. N yerine 2 yazdığımızda A3 eşittir A2 artı 4 çarpı 2 eksi 4. A2 değerimiz eksi 2. Buradan 8 eksi 4'ten 4 gelir. Dolayısıyla A3 değerimiz de 2'dir. Şıklarda arkadaşlar 1 verdiğimizde eksi 2, 2 verdiğimizde ne olacak? Yine eksi 2 olacak. 3 verdiğimizde de artı 2 yapan tek şık B şıkkıdır.
Dizimizin 10. terimi 6 olduğuna göre 4. terimi kaçtır demiş. Şimdi buradan başlayalım. N yerine arkadaşlar 9 yazarsak A10 eşittir A9 bölü 9. Sonra 9 yazdığımızda A8 bölü 8 şeklinde devam eder gider. Şimdi son olarak n yerine 4 yazalım. N yerine 4 yazdığımızda A5 eşittir A4 bölü 4'tür. Şimdi taraf tarafa çarptığımızda ne olacak? 9'lar gider, 8'ler gider. Bu şekilde ne olur? 5'ler de gider. A10 eşittir A4 çarpı paydamıza bakarsanız 9, 8, 7, 6, 5 ve 4 var. A10 değerimiz 6 idi. Dolayısıyla eşittir 6 diyelim. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda A4 eşittir 9, 8, 7, 6, 5, 4 çarpı 6. Bu 6 yerine de 3 çarpı 2 çarpı 1 derseniz bakın burası 1'den 9'a kadar sayıların çarpımıdır. Bu da faktöriyeldir. E şıkkıdır. Üçgensel sayı dediğimiz sayı arkadaşlar bakın burada bir tane daire var. Sonra 2 tane eklediğimizde 3 tane daire yaptı. Altına 3 daire eklediğimizde 6, 4 eklersek 10. Bu şekilde devam edip giden sayılara yani n çarpı n artı 1 bölü 2 ile elde edilebilen sayılara üçgensel sayı diyoruz. Burada bunu da Tn ile gösteriyoruz. 1'den n'e kadar olan doğal sayıların toplamı Tn ile gösterilir. Bunlar üçgensel sayılar. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bir tane örnek yapalım bununla ilgili. Burada bakın hangisi üçgensel sayıdır demiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda n çarpı n artı 1 bölü 2 olarak yazılabilir mi? İçler dışlar yaptığımızda n çarpı n artı 1'imiz 60 yapar. Bu şekilde bir sayı yoktur. Şimdi tüm şıkları tek tek denemeyelim. Cevabımız D şıkkı. Ben D şıkkı üzerine şu şekilde yapayım. N çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 45. İçler dışlar çarptığımızda 90. Ardışık iki sayının toplamı 90 ise biri 9, diğeri de 10'dur. Demek ki arkadaşlar burada ne olmuş? 1'den 10'a kadar olan sayıları toplamışız ve 45 gibi üçgensel bir sayı elde etmişiz. Karesel sayılarda arkadaşlar bakın önce bir tane nokta var. Sonra 4 tane nokta, ardından 3, 3 bu şekilde 9 tane nokta, 1, 4, 9 şeklindeki tam kareli sayıların oluşturduğu sayı dizisine de ne diyoruz? Karesel sayılar diyoruz. İki tane ardışık üçgensel sayının toplamı karesel sayıya eşittir. Bu da birazdan bir tane soruda işimize yarayacak.
Sonrasında Fibonacci dizisi. Fibonacci dizisi arkadaşlar şudur. İki tane birimiz var. Bunları topluyoruz. 2. Sonra ard arda gelen ikisini topluyoruz. 3. Ardışık olan ikisini topluyoruz. 5, 8, sonrasında 13, 21 şeklinde devam edip giden sayılara Fibonacci sayısı diyoruz. Her biri de bunların bir farklı birer terimidir. Sonrasında arkadaşlar bu n değeri büyüdükçe ardışık olan terimlerin birbirine oranı 1,618 gibi bir sayıya yaklaşır. Buna da altın oran sayısı diyoruz. Bunu da fi şeklinde gösterebiliriz. Fibonacci dizisinde ilk terimimiz 1'dir, ikinci terimimiz de 1'dir. Buradan 1 gelir. Ardışık iki tane terim bakın 8. ve 9.'unun toplamı 10'uncuyu verir demiştik. Dolayısıyla aşağısı da A10'dur. Sadeleşirse burası da 1 gelir. Toplamımız 2'dir. Ne demiştik? Bakın iki tane üçgensel sayının toplamı bize karesel sayıyı verecekti. T10 ile T11'in toplamı S11. Dolayısıyla S11'ler sadeleşti ve 1 geldi. Şimdi 1 artı Tn eşittir 11'miş. Dolayısıyla Tn dediğimiz üçgensel sayı buradan nedir? 10'dur. 1 sonrasında 3, 2 ekledik, 3 ekledik, 4 ekledik. Bu şekilde devam edip giden sayılara üçgensel sayılar deriz demiştik. Bakın ilk 4 tanesinin toplamı 10 yaptığı için buradaki n dediğimiz değer 4'tür. Cevabım da A şıkkı. Burada dizimizi parçalı olarak vermiş ve ardışık iki tane teriminin çarpımı 28'dir demiş. Biz bu iki terimi bulup bundan hemen sonra gelen ilk terimi hesaplayacağız. Şimdi n değerimiz 1'den başlar. N yerine 1 yazdığımızda tek olduğunda 1 eksiği. Yine 3 için 1 eksiği, 5 için daha doğrusu arkadaşlar burası 1 eksi olduğunda 2 olur. Burası 4 olacak. Yine 7 için 6 şeklinde devam eder. Çift olduğunda bir fazlası. A2 2'nin bir fazlası. A4 bir fazlası. A6 da yine bir fazlası olacak şekilde devam ettik. Bize çarpımları 28 olan iki tane ardışık sayı söylemiş. Bakın iki tane ardışık terimin çarpımı 28 ise 4 ve 7 bunun için uygundur. Bundan sonraki ilk terim 6'dır. Cevabımız A şıkkı. Dizinin ilk terimi 4, üçüncü terimi de 4. Ardışık 3 teriminin çarpımı 48 ise buradan A2'yi bulabiliriz. 4 kere 4 16, 16 ile 48'i sadeleştirdiğimizde üçüncü terimimiz 4, ikinci terimimiz 3, ilk terimimiz de 4 olmuş olur. Yani 4, 3, 4. Ardışık üçünün çarpımı 48 ise burada 4 eksik. Bu üçünün çarpımı 48 ise burası 3 olacak. Şeklinde arkadaşlar devam edip gider. Yani 2 tane 4, 1 tane 3 şeklinde ilerliyoruz.
Şimdi bakın birincisi 4, dördüncüsü 4, yedincisi 4. A1'imiz 4, A4'ümüz 4 ve A7'miz 4 şeklinde ilerliyor. Yani bizim burada periyodumuz her 3 terimde bir başa dönüyoruz. Periyodumuz 3'tür. 36.yı arıyorsak 36'yı 3'e böleriz. Kalanımız 0. Yani A0 olamayacağına göre A3'ü arıyoruz. A3'ümüz A1, A2, A3. Evet, A3 dediğimiz 4'tür. Dolayısıyla A36 da 4'tür. Sonra yine 45'i arıyoruz arkadaşlar. A45 için kalanımız yine 0. Buradan yine A3'e eşittir ve 4'tür diyebiliriz. A45'imiz de 4'tür. Her ikisi de 4 olduğu için toplamımız 8 gelir. Dizinin ilk 126 terimini çarpın demiş. Önce n yerine 1 yazalım. 2 tabanında 3. Sonra 3 tabanında 4 nokta nokta 127 tabanında 128'dir. Kuralımızı hatırlarsanız bu 3'ler gider, 4'ler gider, 127'ler gider. Logaritma 2 tabanında 128 gelir. 128 de 2'nin 7. kuvveti olduğu için B şıkkı gelir. Dizinin hangi terimi en küçüktür demiş. Burada ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabol olduğunu düşünürseniz bakın a dediğimiz değer sıfırdan büyük. A değerimiz sıfırdan büyük 2 gibi bir değer. Dolayısıyla arkadaşlar kolları yukarı doğru olan bir parabol gibi düşünebiliriz. Ve burada en küçük değerini tepe noktasıyla elde edebiliriz. Tepe noktası eksi b bölü 2a'ydı. Bu da eksi eksi 19 bölü 2 çarpı 2. Yani 19 bölü 4'tür. Şimdi biz n yerine 19 bölü 4 yazamayız. Çünkü dizilerde arkadaşlar doğal sayı olmalı. Bu sayı da 4 ile 5 arasında bir sayıdır. Yani bizim A4 ve A5 değerlerini bulmamız gerekir. N yerine 4 yazalım. 4'ün karesi 19 çarpı 4 artı 1. Buradan 32 eksi 76 artı 1 gelir. Eksi 43'tür. Şimdi 5 yazalım. 2 çarpı 5'in karesi 19 çarpı 5 artı 1. Buradan da 50 eksi 95 artı 1'dir. Eksi 44'tür. En küçük dediğine göre arkadaşlar eksi 44'ü alıyoruz. Bu da A5'tir. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki dizilerden hangisinin terimi AN dizisinin de bir terimidir?
Şimdi burada isterseniz A1'i bulalım. A1'imiz 3 bölü 3. Sonra 2 verdiğimizde A2'miz 5 bölü 4 gelir. 3 verdiğimizde 7 bölü 5 gelir. İster bu şekilde yaparsınız, ister bir tane daha yöntemimiz var. O şekilde vereceğim. İki yöntemle yapılabilir bu soru. Şimdi şıklarda arkadaşlar hepsini tek tek denemeyelim. Ben D şıkkına bakacağım şimdi. 1 verdiğimde 5 bölü 4. 2 verdiğimde 7 bölü 5 şeklinde devam ediyor. Bize ne demişti? Şıklardan hangisinde her bir terim AN dizisinde bir terimidir? Yani AN'in alt kümesi olan bir dizi arıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde yapabiliriz ya da şöyle de diyebiliriz. Burada arkadaşlar mesela n'inci terimimiz 2n artı 1 bölü n artı 2. N artı 1. terimi ararsanız n artı 1. terim nedir? 2 çarpı n artı 1 artı 1 bölü n artı 1 artı 2. Yani düzenlerseniz 2n artı 3 bölü n artı 3 şeklinde bir genel terimimiz olduğunda ne olur? AN'in bir alt dizisi, alt küme gibi düşünebilirsiniz. Bir alt dizisi oluşmuş olabilir. Cevabı her iki türlü de D şıkkı buluruz. Dizimizde A10'un A1'e oranı sorulmuş. A10 dediğimiz arkadaşlar n yerine 10 yazın demek istedi burada. N yerine 10 yazdığımızda 5'ten büyük bir değerdir. Dolayısıyla 2 çarpı A10 eksi 5 yani 2 çarpı A5'tir. A5 değerini nasıl buluruz? N yerine 5 yazıyoruz. Buradan 2 kere 5'ten 10 gelir. Burası 2 çarpı 10'dan 20 olur. Peki A1'i bulalım. Bir değeri 5'ten küçüktür. Dolayısıyla 2 çarpı 1'den A1 değerimiz 2'dir. Yani sonuç olarak 20'nin 2'ye oranından cevabımız Denizli. Eşitliğimize göre A5 18 olduğuna göre A1 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar n yerine öncelikle 4 verelim. N'e 4 verirseniz A5 eşittir A4 artı A4 bölü 2 olur. Burada eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1 olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Buradan 3 çarpı A4 bölü 2 gelir. Burası arkadaşlar A5'e eşit olduğuna göre içler dışlar yaparsanız 3A4 eşittir 36. A4 değerimiz 12'dir. Şimdi n yerine 3 yazalım. N yerine 3 yazarsak A4 eşittir A3 eksi A3 bölü 2'dir. Bu da payda eşitlerseniz A3 bölü 2'dir. Bakın A4'ü 12 bulmuştuk. Eşittir 12 deriz. A3 değerimiz 24.
Sonrasında n yerine 2 yazalım. N yerine 2 yazarsanız A3 eşittir A2 artı A2 bölü 2 gelir. Yani 3 bölü 2 çarpı A2 eşittir A3. A3 de 24 olduğuna göre buradan A2'yi elde edebiliriz. Son olarak şimdi A1'i bulacağız. N yerine 1 yazarsanız A2 eşittir A1 eksi A1 bölü 2 olur. Yani A1'in yarısı gelir. Bu da 16'ymış. Şurada bakın A2'miz 16 idi. İçler dışlar yaparsanız A1 değerimiz 32. AN dizisi bu şekilde verilmiş. Bn'imiz de direkt n'e eşitse AN'in ilk 5 terimini toplayın. Bn'in ilk 5 terimini toplayın. Birbirinden çıkarın demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle n'e 1 verirseniz A1'imiz bakın burada 1 eksi 1'den 0 olacak. Bunun tamamı 0 artı 1'dir. A2 için bakın burada 2 eksi 2 0'dır. Bunun tamamını 0 yapar. 2 olur. Sonrasında A3'ümüz benzer şekilde 3, A4 4, A5 de 5'tir. İlk 5 terimi toplarsanız burada 5 çarpı 6 bölü 2'den x'imiz 15. Şimdi Bn'e gelelim. Burada arkadaşlar n'e 1 verdiğimizde kendisi, 2 verdiğimizde yine 2 olacak. B3'ümüz 3, B4 4, B5 5. Bu da benzer şekilde 15'tir. Dolayısıyla ikisi de birbirine eşit. Cevabımız da C şıkkı. N sayısı 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere n'in en büyük asal böleni kare şeklinde gösterilmiş. Buna göre parçalı bir fonksiyon gibi belirtilmiştir. Toplam 15'ten 30'a kadar AN'lerin hepsini toplayalım demiş. Şimdi isterseniz 15 ile başlayalım. Burada arkadaşlar A15, 15'in çarpanları 3 ve 5'tir. En büyük asal çarpanımız 5'tir. Bu 10'dan küçüktür. Dolayısıyla 1 diyoruz. A16, 16 2 üzeri 4'tür. En büyük asal çarpanımız 2'dir. Yine aynı şekilde. A17'de arkadaşlar 17 asaldır. 10'dan büyük olduğu için eksi 1 diyoruz. Sonra A18. 18'in en büyük asal çarpanı 3'tür. Birinci satıra uyar, artı 1. 19 10'dan büyüktür. İkinci satır. 20 derseniz en büyük asal çarpanımız 5'tir. Birinci satıra uyar. 21 için en büyük asal çarpan 7'dir. Birinci satır. Sonra devam ediyoruz. 22'de en büyük asal çarpan 11'dir. İkinci satır. 23'te 23 11'den 10'dan büyüktür. Yine eksi 1.
24'ün asal çarpanlarının en büyüğü 3'tür. Birinci satır. 25'te 5'tir. Yine 1'dir. 26'da en büyük asal çarpan 13'tür. İkinci satır. 27 3'ün küpüdür. İlk satır. Sonra 28'de en büyük asal çarpan 10'dan küçük olan 7'dir. 1 yapar. 29 10'dan büyüktür. Eksi 1. 30'da ise en büyük asal çarpanımız 5'tir. Artı 1. Dolayısıyla bunların hepsini toplarsanız birbirini götürür. Cevabımız 4 gelir. Dizimizin ilk terimi 6 olduğuna göre 8. terimi kaçtır demiş. N yerine 1 yazalım. A2 eşittir A1 eksi 1 bölü 2 olur. Çünkü burası eksi 1 üzeri 3'tür. Eksi 1 gelir. N yerine 2 yazıyorum. A2 artı 1 bölü 2. 3 yazdığımızda A3 eksi 1 bölü 2 şeklinde devam eder gider. Sonra arkadaşlar 8 yazalım. N yerine 8 değil 7 yazalım. A8 eşittir A7 eksi 1 bölü 2 gelir. Şimdi taraf tarafa toplarsanız A2'ler, A3'ler, A4'ler hepsi birbirini götürür. Her iki tarafta da var. Dolayısıyla burada A8 sağ tarafta A1 kalır. Şimdi burada eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 birbirini götürür. Gitti. A4 ile A5 de götürür. Sonra A6 ve A7 de gider. A8'deki eksi 1 bölü 2 burada kalır. Şimdi A1 değerimiz 6 idi arkadaşlar. 6 eksi 1 bölü 2'yi arıyoruz. Dolayısıyla cevabımız 11 bölü 2'dir. Şimdi bu şekilde arkadaşlar föyümüzün konu anlatım kısmı bitmiş oldu. Testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.